Arkadaşlar şu görüntünün içler acısı haline bakın. Marmaris'teyim. Burası İçmeler mevkii. En fazla orman yangınının olduğu yer buralar. Burası da bir orman gezi alanıymış, piknik alanıymış. Ama maalesef tabii artık gezi alanı, piknik alanı özelliğini tamamen kaybetmiş. Çünkü güzelim ormanlar böyle yanmış gitmiş. Buraya ta Adana'dan geldim. Ormanın geride bıraktığı tahribatı sizlere gösterebilmek için. Ormanlarımıza değer verelim arkadaşlar. Ayrı bir video yaptım zaten. Ormanların hayatımızdaki önemini anlatan, ormanların bize faydalarını anlatan ayrı bir video yaptım. Onu da ayrıca izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi orman yangınının geride bıraktığı tahribatı sizlere aynı zamanda havadan da drone videolarıyla göstermek istiyorum. Gerçekten çok acı, çok üzüntü verici. Bu videoyu çekerken de böyle kahrolarak çekiyorum arkadaşlar. Burada içmeler yazıyormuş. Rakım doksan küsür ama yanmış bitmiş kül olmuş. Evet arkadaşlar, işte Marmaris'te, daha doğrusu İçmeler'de, burası İçmeler mevkii. İçmeler'de yangının çok fazla tahribat ettiği, tahribata yol açtığı yer işte buralar. Yani buralarda şöyle baktıkça arkadaşlar içim gidiyor gerçekten. Önceden böyle videolarda falan görüyordum, pek inanmıyordum. Yani insanlar anlatıyordu ama pek insanın inanası gelmiyordu. O kadar yer, yani kilometrelerce yer alan, hektarlarca alan burada yanmış, kül olmuş. Şimdi gözümle gördükçe daha çok inanıyorum. Dehşeti gözümle gördükçe daha çok üzülüyorum. Çok kötü bir şekilde, çok üzücü bir şekilde ve trajedik bir şekilde buradaki ormanlar yanmış, bitmiş, kül olmuş. Zaten şimdi drone videoları da izleyeceksiniz. Diyecek şey bulamıyorum arkadaşlar. Keşke burayı hiç böyle görmeseydim. Gelmek zorunda da kalmasaydım. Yani yangının dehşetini göstermek için, geride bıraktığı tahribatı göstermek için ta Adana'dan kalktım, buraya geldim. Fotoğraflarda öncesi ve sonrası diye karşılaştırma yapılan yer burası. Burası aslında İçmeler kasabası, İçmeler beldesi, Marmaris'in İçmeler beldesi. Buralar böyle yanmış, bitmiş, kül olmuş.
Ay. Yani ne diyecek, diyecek şey bulamıyorum. Keşke hükümetimiz biraz daha duyarlı olsaydı. Keşke birkaç sene sonrasındaki iklim değişikliklerini öngörebilseydi. Daha doğrusu öngörüldü ama ona göre tedbirlerini alabilseydi de bu güzelim ormanları burada belki arkadaşlar yüz binlerce ağaç yanmış bitmiş arkadaşlar. Yüz binlerce ağaç. Yani anlatılmaz, yani görmeniz lazım, böyle dehşeti görmeniz lazım. İşte ben gözlerimle görebilmek ve sizlere de gördüğümü aktarabilmek için ta buraya geldim. Yangın gerçekten çok kötü bir şey. Ormanlarımıza sahip çıkalım. Şu ormanların, şu ormanların, şu ağaçların yanmış olduğunu görmek gerçekten beni kahretti. Ne kadar üzücü bir manzara. Bu ağaç bu kayaların arasından yer bulmuş kendisine ve böyle büyümüş ama maalesef bu ağacı da yakmışız. Bu ağaç da böyle kayaların içinden kendisine yer bulmuş ama maalesef bunu da yakmışız. İşte burası da yolun karşı tarafı, az önce yayın yaptığım yerin karşı tarafı. Gördüğünüz gibi yanmış bitmiş, her taraf ağaçlar kül olmuş. Çok üzücü bir şekilde bu görüntüleri sizlere gösteriyorum. Yani üzülerek, kahrolarak gösteriyorum. Ormanlarımızın değerini bilelim diye gösteriyorum. Yani buralarda kim bilir kaç yüz tane canlı, böcek, bitkiler, yani ne bileyim hayvanlar yok oldu gitti aynı zamanda. Böyle değerlerimiz yok oldu gitti. Ormanlarımıza sahip çıkalım arkadaşlar.